Arkadaşlar koşun koşun, şehre büyücü gelmiş. Oley be oley, şehrimize büyücü geldi.
Arkadaşlar şuraya bakın, gelmiş gerçekten.
Aynen öyle kardeşim, şuraya bakın. Bakın ya, görüyor musunuz? Bu büyücü Aref.
Şuna bakın arkadaşlar, çok korkutucu görünüyor.
Merak etme bebek polis, Aref bize bir şey yapmaz ki. Aynen arkadaşlar, korkmayın sakın, bize bir şey yapmaz.
He, tamam o zaman kardeşim, hadi çağırayım onu. Ben çok korkuyorum ya, sakın çağırmayın.
Bence çağıralım arkadaşlar, büyü yaptırırız. Aa, doğruya doğru, büyü yaptırırız. Vallahi çok güzel olur. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs, oley. Evet arkadaşlar, Aref istediğimizi yapar ya, hadi çağıralım.
Arkadaşlar bu kapıya vuruysak çıkay dışarı.
Ben çalmam kardeşim, ben çok korkuyorum.
Hı, ben de çalmam arkadaşlar, başkası çalsın. Hı, tamam ya tamam, kapıyı ben çalarım.
Aa babacığım, gerçekten mi?
Hadi Arda o zaman çal kapıyı, Aref dışarı çıksın.
Evet Ayda ya, bekliyoruz, hadi bakayım.
İşte çağırıyorum, çekilin. Aref abi ya, çık dışarıya çık, seni çağırıyoruz. Aref abi aç kapıyı.
Eyvah kardeşim, ben korkmaya başladım.
Artık kaçamayız arkadaşlar, çaldık kapıyı. Evet arkadaşlar, büyücü Aref çıkar şimdi.
He, aa çocuklar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Söyleyin bakalım çocuklar, ne istiyorsunuz?
Oha arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum, bu da ne böyle?
Şuna bakın ya, mosmor yıldızlar var.
Allah Allah arkadaşlar, ben de anlamadım, bunlar da ne? Aref abi bize lütfen büyü yap. Evet Aref abi, ben kuş gibi uçmak istiyorum. Evet ya evet, ben de istiyorum, uçur bizi.
Çocuklar demek büyü yapmamı istiyorsunuz. Çocuklar ya, bunu düşünmem lazım.
Aref abi ya, ne olur ya ne olur, yap lütfen.
Evet Arif abi, yapmazsan çok üzülürüz.
Tamam tamam çocuklar, üzülmeyin, yapacağım bakalım.
Oley be oley, yapacak gerçekten.
Arkadaşlar bana bakın ya, sevinçten dans ediyorum. Oley ya oley. Ulan ezik rüzgar, ben çok daha güzel dans ediyorum. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs oley.
Arif abi, ben kocaman olmak istiyorum. Beni dev yap.
Tamamdır bebek polis, işte yapıyorum.
He arkadaşlar şuna bakın, kocaman oldum.
Oha arkadaşlar, bebek polise bakın, kocaman oldu. Gözlerime inanamıyorum, dev gibi ya, kocaman.
Arkadaşlar ya, çok küçüksünüz, karınca gibisiniz. <laughs>
Biz küçük değiliz bebek polis, sen çok büyüksün. Şuna bakın ya, kocaman. Helal olsun Aref abi, gerçekten yaptın.
Evet çocuklar ya, büyücüyüm ben, İstediğinizi yaparım.
Çok teşekkür ederim Arif abi, beni kocaman yaptın, çok mutluyum. Hadi arkadaşlar, sıra bizde şimdi.
Durun arkadaşlar, sıra bende şimdi. Allah Allah ya, acaba Arda ne isteyecek?
Ben de merak ediyorum, acaba ne isteyecek?
Aref abi ya, ben uçmak istiyorum. Kuş gibi uçur beni, ne olur ne olur.
He, babam uçmak istiyor.
Aref abi ya, Arda'yı uçuracak mısın?
Evet çocuklar, Arda'yı kuş gibi uçurabilirim.
Ayef abi yap da göreyim bakayım. Çok merak ediyorum.
Oley be oley, uçacağım birazdan. Bakalım nasıl olacak.
Tamamdır çocuklar, işte yapıyorum.
Aa arkadaşlar gerçekten yapıyor.
İşte bu kadar çocuklar, yaptım bile.
Nasıl yani ya? Arda artık uçabilecek mi?
Evet ya, ben de merak ediyorum. Hadi uçsun bakayım.
Allah Allah ya, nasıl uçacağım ki? Ben anlamadım.
Arda'ya uçmak için zıplamalısın. Zıpla bakalım.
Tamam Arif abi, işte zıplıyorum. Hop. Aa gerçekten uçuyorum ya, şuna bakın. Oley be oley.
He, gözlerime inanamıyorum. Gerçekten uçtu.
Aynen öyle arkadaşlar, şuna bakın ya, uçuyor işte. He, bakın bakın arkadaşlar, çok daha fazla uçuyorum. Şimdi kuş gibi uçacağım ya, kuş gibi uçacağım. Uçmak gerçekten de çok güzelmiş ya, çok güzel.
Gördünüz mü kardeşim? Ayda kayboldu.
Rüzgar kardeşim, sıra sende şimdi.
He, evet çocuklar, sıra kimde şimdi?
Ben de ya, ben de Arif abi, ne olur ne olur ya, bana da büyü yap.
Acaba Rüzgar ne isteyecek?
Rüzgar kardeşim, ne isteyeceksin söyle bakalım. Arif abi ben çikolata arabası istiyorum. Ne olur ya, bana şekerden bir araba yap. He, bunu nasıl yapacak kardeşim, bu çok ayıp.
Allah Allah ya, çikolatadan araba mı olur? Merak etme Rüzgar ya, bunu yapabilirim. İşte başlıyoruz, işte yapıyorum. İşte bu kadar, yaptım bile.
Allah Allah ya, ben niye göremiyorum? Nerede bu?
He, Rüzgar kardeşim arkana bak.
He, bakayım. Aa, gözlerimden anlamıyorum. Şuna bakın. Bu gerçekten de çikolata arabası. Vallahi çok güzel. He, arkadaşlar ya, bu çikolata arabası değil mi?
Evet babacım ya, sen de mi geldin?
Yukarıdan bu arabayı görünce geldim hemen. He, geleyim hop. Hoppala arkadaşlar, bindim arabaya. He, gerçekten bindi ya, şuna bakın.
Rüzgar kardeşim sürecek misin?
Evet Rüzgar ya, sür de görelim bakalım. İşte sürüyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? He, gerçekten sürüyor ya, şuna bakın.
Evet kardeşim gidiyor.
Bu arabayı sürmek çok zevkli. Hadi biraz hızlanalım. İşte geliyorum. Çok hızlıyım ya, çok hızlı. Gerçekten rüzgar gibiyim ya, uçuyorum. Hoppala geldim arkadaşlar.
Şuraya bakın, Rüzgar geldi.
Şimdi sıra kimde arkadaşlar, söyleyin bakalım. Ayef abi ben istiyorum, ben buradayım. Kamil kardeşim, sonra da ben varım.
Hı, ben de varım ya, ben de.
He, beni de unutmayın.
Evet Kamil, söyle bakalım ne istiyorsun?
Allah Allah ya, acaba ne isteyecek, çok merak ettim. Evet Kamil ya, söyle bakalım ne isteyeceksin? Ayef abi ben görünmez olmak istiyorum, görünmez olacağım. Aa bu harika fikir ya, çok güzel olurdu. Vay canına be, çok güzel bir şey istedi. Evet arkadaşlar ben görünmez olayım, beni kimse göremesin.
Tamam Kamil, işte yapıyorum.
İşte bu kadar, yaptım bile.
Nasıl yani ya, artık görünmez mi olacak?
Hadi ya, olsun da görelim o zaman.
Aynen öyle, istediği zaman görünmez olur.
Tamam arkadaşlar, deniyorum o zaman. Hop hoppaya. Hı, gözlerime inanamıyorum. Gerçekten kayboldu.
Evet kardeşim, Kamil neye gitti?
Hı, ben de anlamadım ya. Kamil'i gören var mı?
Ayef abi gerçekten kayboldu. Kamil istediği zaman görünmez olabilir.
Hoppaya, işte buradayım arkadaşlar. Şimdi yine kaybolacağım. Hop hoppaya. Aa, Kamil'e bakın, yine kayboldu.
Evet ya, bizimle dalga geçiyor.
Hı, ulan Kamil ya, beni sinir etme, göster kendini. Hı, ay sana.
Aa, ne oluyor?
Çok güzel tekme attım, gidiyorum.
Aa,
Bana kim vurdu ya, kim vurdu? Onu bir yakalarsam çok kötü yapacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Kamil rüzgara tekme attı, sonra görünmez oldu. <laughs> Hı, ulan Kamil ya, seni yakalarsam çok kötü yapacağım. Hoppaya, işte buradayım kardeşim, yakala hadi. Hı, geliyorum, gel buraya, kaçma. Hı. Hı, nereye gitti ya, nereye gitti? Yine kayboldu. Kamil'e bakın ya, rüzgarla dalga geçiyor, çok komik. <laughs>
boş ver Rüzgar ya, onu yakalayamazsın. Görünmez oluyor.
Evet ya, görünmez birini kimse yakalayamaz. Hadi Ayef abi, bize de büyü yap.
Evet ya, sıra bizde şimdi.
Allah Allah bebek asker, ne istiyorsun ki? Ben de merak ettim ya, ne isteyeceksiniz?
Evet çocuklar, söyleyin bakalım ne istiyorsunuz? Ayef abi, ben ışınlanmak istiyorum. İstediğim her yere ışınlanacağım. İstediğim her yere gitmek istiyorum.
Aa, bu süper fikir ya, süper fikir. Keşke benim de aklıma gelseydi.
Evet ya, keşke ben de isteseydim.
Ulan Kamil ya, seni bir yakalarsam vallahi döveceğim seni. Onu bir yakalayayım, gerçekten çok kötü yapacağım.
He, demek ışınlanmak istiyorsun.
Aref abi ya, ben de istiyorum ya, ben de istiyorum.
İkisi de aynı şeyi istiyor arkadaşlar.
Tamam o zaman çocuklar, ikinize de ışınlanma vereceğim. İşte bu kadar, yaptım bile.
Nasıl yani ya, artık ışınlanabilir miyiz?
Sadece gitmek istediğiniz yeri düşünün, sonra gideceksiniz.
Hadi arkadaşlar, ışınlanın da görelim bakalım.
Evet ya, yapabilecek misiniz? Merak ettim.
Hadi bebek zombi, bizim evi düşünelim.
Tamam kardeşim, sizin eve gidelim. Bakalım olacak mı?
Tamamdır arkadaşlar, işte düşünüyoruz.
Hı, geldik gerçekten kardeşim, şuna bak.
Evet ya evet, evdeyiz ya bebek zombi, işe yaradı. Demek ki her yere ışınlanabiliriz. Hı, Allah Allah çocuklar ya, nereden çıktınız siz? Zil çalmamıştı ya, kapıda kilitliydi. O zaman siz içeri nasıl girdiniz?
Kerem komiser, biz ışınlanabiliyoruz.
Aynen öyle babacığım, buraya ışınlanarak geldik biz. Hı, ışınlanmak mı? Ne diyorsunuz çocuklar? Dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır Kerem komiser, gerçekten ışınlanabiliyoruz.
Evet babacığım ya, bebek zombi doğru söylüyor. Dalga geçmiyoruz. Hı, sinirlenmeye başladım ama doğru söyleyin. Dalga geçmeyin.
Eyvah, Kerem amca inanmıyor. Dövecek bizi.
Ulan eşek sıpaları, size diyorum söylesenize. Yoksa çok kötü döveceğim sizi. İşte şimdi çok kötü döveceğim sizi.
Hadi bebek asker, dayak yemeden ışınlanayım.
Aynen öyle ya, parkı düşünelim. Hadi parkı düşün.
He, düşündüm bile. Hadi gidiyoruz.
Hı, nasıl olur ya, nasıl olur? Bu çocuklar nereye kayboldu?